Arkadaşlar, bu kanalda beni ilk defa video çekerken görüyorsunuz. Ama bugün sizlerle beraber bir yere gideceğiz. Nereye gideceğiz derseniz dişçiye gideceğiz arkadaşlar. Çünkü ağzımdaki diş telini değiştirmemiz lazım. Hadi gelin sizlerle beraber kıyafetlerimizi giyelim. Ondan sonra dişçiye gidelim. Acaba bugün ne giysem ne giysem? Bence bunu giyeyim. Çünkü hava o kadar çok sıcak ki gerçekten de hani sıcaklıktan şey oldum. Bir de şu şapkamı takayım. Bence çok yakışıklı oldum. Hem karizmam da çok iyi gözüküyor böyle de. Tam karizmatikim ya ben. Neyse ablamlar zaten birazdan gelecekler. Kıyafetimi giysinler. Çıkalım. Tabii ki de yanıma Bahçeli'yi de alacağım. Çünkü o benim yani yol arkadaşım. Can dostum gibi bir şey işte, onu da alayım. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Oraya gittiğimizde sizlerle beraber görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik ama size bir sır verebilir miyim? Ben dişçiden çok korkarım.
Sıradaki lütfen.
Benim sıram. Kim beni dişçinin yanına götürecek?
Ben götüreceğim ablacığım, hadi gel.
Hayır.
Merhaba doktor bey. Merhaba çocuğu şuraya oturturunuz. Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Yukarı kalk çocuğum sen de birazcık. Tamamdır. Senin diş tellerini değiştireceğiz. Acaba hangisini taksak sana? İşte dişlerin gerçekten de çok sağlıklı. Sadece tellerini değiştireceğiz, bir de yıkayacağız, o kadar. Hiç diş ağrın var mı çocuğum?
Yok, hayır.
Tamamdır.
Hangisini takacağız doktor bey?
Vallahi senin diş, senin ağız yapına göre yeşil olanı daha uygun olur.
Yeşil de en sevdiğim renktir. Tamam.
Akıllı durursan sana bir hediyem olacak.
<gasps> Tamam tamam.
Hazır mısın küçük bey?
Ee, hayır.
Hazırsın, hazırsın.
Doktor bey, öncelikle bir şey sorabilir miyim?
Sor çocuğum. Dinliyorum.
Senin dişlerin neden öyle?
Çocuğum başka bir şey sor.
Ya başka ne sorabilirim sence ya? Of.
Tamam. Tam kontrolleri de yaptıktan sonra başlayabiliriz. Ağzını aç bakayım, dişlerini falan.
Açtım doktor bey.
Tamamdır. Evet, dişlerini yıkıyoruz. Hazır mısın?
Neye?
Diş teli takmaya.
Ha, hazır değilim.
Hazırsın çocuğum, hazırsın. Tamamdır, bu kadar. Doktor bey bitti mi? Evet evet bitti ama birkaç tane reçete yazacağım. O ilaçları kullanın lütfen. Diş ilaçlarını falan. Tamamdır, siz yazın biz kullanırız, alırız.
Ay sonunda. Aa, doktor bey.
Ne oldu çocuğum?
Şey, hediyem nerede?
Dur çocuğum dur, reçete yazayım hemen vereceğim.
Tamamdır. Ben burada oturabilir miyim?
Otur otur. Bakın ben bu ilaçları çocuğun diş etleri çürümesin ve dişleri daha sağlıklı olsun diye veriyorum. Tamam tamam, her gün kullanacağız, evet. Bakın bu ilaçları her gün alın, her gün kullanın, tamam mı? Tamam. Bundan yaklaşık iki kutu bitirmeniz lazım bu yazdığım ilaçlardan. Tamam peki peki. Bir hafta sonra da yine gelin, e, bakacağım yine. Tamamdır peki peki, çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Hadi gel ablacığım.
Abla dur dur dur. Hediyem. Doktor bey. Benim hediyemi hemen vereceksiniz. Anladınız mı?
Ay çocuğum onu unutmuşum, bir dakika. Ha? Al çocuğum.
O, o ne?
Sağlıklı dişler ödülü. Bugünkü en sağlıklı dişlere rastladığım sendin. İşte bu da senin ödülün.
Çok teşekkür ederim.
Doktorun dediği bütün araçları aldık değil mi Deniz?
Evet abla, evet aldık işte ya, yeter.
Hadi geçelim artık. Tamam. Ablacığım bu arada doktor dedi ki eve gider gitmez bir tanesini kullan dedi.
Tamam ya, of. Ama doktor öyle bir şey de mi dedi mi?
Dedi ablacığım dedi, biz şu haptan kullanacağız o kadar.
Tamam.
Gel hadi bakalım.
Hadi bakalım, ben bu ilaçları senin odana koyuyorum. Yarın yine içeriz, tamam mı?
Tamam.
Geldim. Hadi bakalım sen de odana geç.
Tamam. Ay canım elmaşım. Şimdi nereye koysam? Aha, aklıma bir şey geldi. Yatağımın altına koyacağım. Sen burada dur. Bahçeli buna göz kulak ol, tamam mı? Şimdi yatağımı iteceğim. Heh, ittim sonunda. Şimdi bir tane kutu almam lazım. Evet, kutuyu getirdim. Bahçeli elmaşımızı ver. Şimdi seni elmasçık şöyle koyalım. Yatağımı yine oraya itmem lazım. Hmm, işte oldu. Bahçelicim sen de şuraya otur. Çok dikkat çekme, anladın mı? Dikkat çekme. Zengin olduk. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir de bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.